Bir gemi yanaştı Samsun'a, sabaha karşı. Selam durdu, kayığı, çapası, takası, selam durdu tayfası.
on dokuz Mayıs, emperyalizme karşı bağımsızlığın, saltanata karşı demokrasinin savaşının başladığı gündür. Dört gün boyunca Karadeniz'in hırçın dalgalarında köhne bir vapurun güvertesinden günümüze ışık tutan Mustafa Kemal ve yol arkadaşlarına bin selam olsun. Bayramınız kutlu olsun.
on dokuz Mayıs, Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin ilelebete kadar muhafaza ve müdafaa etmek için verilen sözün günüdür.
on dokuz Mayıs Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük umutlarının inanca dönüştüğü gündür.
on dokuz Mayıs Türkiye'yi aydınlatan güneşin doğduğu gündür.
on dokuz Mayıs bir toplumu esaret altında kalmaktan kurtarmak için atılan adımın günüdür.
on dokuz Mayıs, ey yükselen yeni nesil, Cumhuriyeti biz kurduk, onuru yükseltecek ve devam ettirecek sizsiniz sözünün söylendiği gündür.
on dokuz Mayıs ne mutlu Türk'üm sözünün sonsuza kadar devam edeceğinin söylendiği gündür.
on dokuz Mayıs güven, sevinç ve hareket günüdür. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
on dokuz Mayıs tarihin dönüm noktasının olduğu gündür.
on dokuz Mayıs yeni Türkiye'nin ve Atatürk'ün doğum günüdür.
on dokuz Mayıs güven, sevinç ve hareket günüdür.
on dokuz Mayıs ülkemizin geleceğinin gençliğe emanet edildiği gündür.
on dokuz Mayıs milletin istiklalini yine milletin azim kararı kurtaracaktır sözünün hayat bulduğu gündür.
on dokuz Mayıs beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir sözünün söylendiği gündür.
on dokuz Mayıs Atatürk'ün bugünü gençlere armağan etmesiyle gençlere olan güveninin gösterildiği gündür.
on dokuz Mayıs Ulusal Egemenliğin başlangıç günüdür.
Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda. Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
yüz bir yıl önceydi. Güneş bir kıvılcımla Samsun'da küçük bir ateş yaktı. O ateş Amasya'da, Erzurum'da, Sivas'ta büyüdü, Sakarya'da güçlendi. Bugün, yarın ve sonsuza dek sönmeyecek olan Türkiye Cumhuriyeti'nin ışığı oldu. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.